Noel'i seviyorum. Arife günü çalışmamız harika.
Öğlen görüşürüz.
Hoppa! Günaydın Keegan.
Günaydın. İyi günler güvenlik memurları. Hepiniz Noel arifenizi burada iki yüz bin sabırsız yolcuyla geçirmek için seçildiniz.
Müslümanım diye mi?
Siyahiyim diye mi?
Beyazım diye mi?
Maalesef insanlar havaalanında hıyarlaşıyor.
Affedersiniz, bu benim değil.
Ethan, bugün uzun süre hatırlayacağın bir gün olacak ama doğru hareket edersen unutmak için bir şansın olur. Sakin ol, tamam mı? Ortağım sırana girecek. Sen de onun bavulunun makineden geçmesini sağlayacaksın.
Dinle, ben İç Güvenlik Bakanlığı için çalışıyorum.
Bu NASA demesinin astronotum demesi gibi. Mesajı iptal edelim. Yoksa sevgiline veda edersin. Aferin.
Northwind sekiz yüz yirmi yedi sefer sayılı uçakla Chicago'ya gidecek yolcular.
Rütbesiz bir memursun, yükselmiyorsun. Sana nasıl olacağını söylüyorum. Bir hayat için bir bavul.
Kimsin lan sen?
Ben dinleyeceğin adamım. Ethan, dinliyor musun?
Sabah havaalanından dokuz yüz on bir aranmış.
Herkes geri çekilsin.
Onu öldürdün.
Kurallar çok basitti. Seni uyarmıştım. Onu sen öldürdün. Sense doğaçlama seviyorsun. Otur, orayı bırakırsan bunun sonuçları olacak.
Gidiyoruz. Bana ne yapacağın umurumda değil.
Senden bahseden kim? Havaalanındaki herkes ölmeden önce on dakikan var. Kontrolü alabileceğini mi sandın? Acınacak haldesin. Ve uyuyorsun.
Ama uyandım.